300'lü. Miraç TV'den yayındayız. Yayını Esenler 300'lü'den gerçekleştiriyoruz. Yanımızda genç delikanlı var.
Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Nasılsın? İyisin?
Aleykümselam. Teşekkür ederim.
Eyvallah. Miraç TV yayınındasın.
Siz nasılsınız?
Yayınları izliyorsun değil mi?
Evet, izliyorum.
Eyvallah. Memleket neresi?
Beğeniyle izliyorum.
Teşekkür ederim. Memleket neresi?
Samsun Alaçam.
O Samsun'a, geçen Samsun'a düğüne gitmiştim. Derecik altına biliyorsun.
Evet.
Otogarın hemen orada.
Biliyorum, izledim.
Ona selamlar gönderiyoruz.
İzledim.
İsim soy isim.
Nazif Karataş.
Nazif Karataş.
Evet.
Bir esmerlik var. Yaş kaç Nazif kardeşim?
Var. 50 oldu inşallah.
50, yarım asır oldu.
Yaşla ilgili de bir şey diyebilirim istersen.
Tabii tabii hemen. Ben başlayayım.
15'inde Gonca Gülsün, 20'sinde Revan Balsın, 30'unda her çapaya kanarsın. 40'ında ağrı girdi dizine, 50'sinde perde indi gözüne, 60'ında kimse bakmaz yüzüne, 70'inde koy çuvala vur duvara.
Oo. Maşallah.
Saçına ak düştü, gözlerine yağmur, ne zengini ne fakiri tanır.
Şair ya.
Bu dünya insafsız sanma utanır, hayretkar olmuş İsmail'e sorsana. Hasret ile büyür sevgi çığ gibi, acı ile geçen ömür su gibi, yıllardır bekleyen güle sorsana.
Maşallah.
Evet.
Bir alkış alalım bakalım abi. O alkışlar ne?
Teşekkür ederiz.
Valla. İsim soy isim bir daha başla.
Nazif Karataş.
Nazif Karataş. Evli misin?
Evliyim.
Kaç çocuk var?
3 tane çocuğum var.
Maşallah. Hanım nereli Nazif Bey?
Hanım da dayımın kızıdı.
Sevdalık mı yaptın? Görücü usulü mü? Nasıl evlendin?
Mirastan bir şey alamayınca dediler ha bunu verelim de o şekilde anlaştık.
İyi.
Allah razı olsun.
Allah mutluluğunu daim etsin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Anne baba sağ mı?
Anne sağ, babamız sizlere ömür.
Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz?
4 kardeşiz.
4. Ne iş yapıyorsun?
Kuaförüm.
Nerede?
Bağcılar'da 33 senedir kuaförlük yapıyorum.
Bazıları çok düğünlere gidiyor. Tam neresinde ya?
Ebu Bekir Camisi'nin oraya da. 33 senedir orada esnafım.
Abi
Evet, evet.
damat tıraş yaparsın inşallah.
Ne demek? Tabii ki yaparız.
İnşallah. Hem orada da bir çekim yaparız inşallah.
Şeref duyarız, bekleriz.
Buradan sevdiklerine bir selam söyle son olarak.
İnşallah. Buradan Samsun Alaçam'daki kardeşlerime, anneme, tüm dostlarıma saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.
Evet.
Abimize de teşekkür ediyorum bize bu imkanı sağladığı için.
Evet.
Nedim kardeşime de teşekkür ederim. Yanımızda her zaman bulunduğu için saygılarımla.
Eyvallah.
Nur Erkek Kuaförü Bağcılar temsil.
Evet.
Nazif Karataş.
Çok güzel. Bir alkış alalım şöyle şu tarafı göster bakayım komple. Evet. Evet.
Adıyaman'ı da bir yapsın ne Adıyaman?
Evet. Teşekkür.
Yeter. Biz teşekkür ederiz.
Selamlar. Sevgi.